Sağ olun. Daha iyi olduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Aşağı
Selamünaleyküm, sağ olasın. Nasılsın? İyisiniz inşallah, sağ olasın. Adana Yavuz iyisin inşallah, sağ olasın. Merhaba.
Salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz başkanım.
Evet, programımıza başlayalım. Teşekkür ediyoruz basın mensuplarımıza.
Ayrıca burada sizlerle birlikte olmak benim için şu bakımdan da önemli. Az evvel ifade edildi. Bendeniz buradan sahil yolundan gittiğinizde aşağı yukarı 1 kilometre ötede rahmetli dayımların evinde, annemlerin evinde dünyaya gelmiş Ünyeli bir vatandaşım. Böylece sizleri Karadeniz Bölgesi Gençlik Teşkilatı mensuplarımızı kendi memleketimizde, kendi ilçemizde ağırlamaktan da ayrıca bir memnuniyet duyuyorum.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Burası ikiydi.
Sayın Genel Başkan Vekilim, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim,
Disiplini sağlamak oldu. 1 Nisan 2019 tarihi itibariyle 135 milyon lira ile devraldığımız borç yükünü 50 milyon liraya düşürdük. Ortamda doya doya vakit geçirebilmeleri için yeni oturma grupları ve sosyal donatı alanları hazırladık. Ayrıca Asarkaya Kent Ormanı Ünye Kalemizin en gizemli yapılarından biri olan dehlizlerin açılması çalışmalarını da gerçekleştirdik. Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve ürettiği ürünlerin tamamını alarak ekonomiye kazandırmış olduk.
Çok kıymetli Genel Başkan Vekilim, bu anlatmış olduğumuz hizmetlerle ilgili Ankara'da her zaman yanımızda oldunuz. Her zaman kapınızı ve gönlünü bizlere açtınız. Her zaman bizleri dinlediniz. Ünye ile ilgili yapılan ve yapılacak olan hizmetler noktasında başta zat-ı halinize göstermiş olduğunuz gayretlerden dolayı şükranlarımı arz etmek istiyoruz.
Ünyemizi bu süreçte altyapı çalışmalarından yol çalışmalarına, sosyal tesislerimizin yenilenmesinden kent merkezi dahil tüm mahallelerimizde oluşturduğumuz yeşil alan ve kent parklarına komple yenilenen ve yenilemeye de devam ettiğimiz hizmet araçlarımızdan temizlik alanında yaptığımız çalışmalara kadar birçok alanda modern bir şehir haline getirmeye devam ediyoruz. Tüm bu çalışmaların yanı sıra Ünye Kalesi gibi şehrimizin turizmine katkı sunacak olan farklı noktalardaki turizm lokasyonlarında da yaptığımız restorasyon çalışmalarıyla turizm anlamında ilçemizin daha cazip hale gelmesine çalışıyoruz. Düzenli göç alan Ünye'mizin giderek bir metropol şehri haline gelmesi için siz siyasi büyüklerimizin destekleriyle yapılan yatırımlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Güzel bir şekilde hem merkezi hükümetin, hem Büyükşehir Belediye'mizin, hem ilçelerimizdeki belediye başkanlarımızın, Ünye için konuşursak Ünye Belediye Başkanımızın ve çalışma arkadaşlarının fevkalade uyumlu bir çalışma düzeni içerisinde olduğunu görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bütün siyasi aktörlerimiz üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyorlar. Milletvekillerimizle, teşkilatımızla birlikte, hepsinden önemlisi Ünye halkıyla birlikte bir beraber olarak birlik içerisinde bu çalışmaları yerine getiriyorlar. Ben de arkadaşlar da ifade ettiler. Ne zaman Ankara'ya Ünye ile ilgili, Ordu ile ilgili bir talebiyle olan bir arkadaşımız gelirse, ister belediye başkanı, ister ilçe başkanları, il başkanımız, ister milletvekillerimiz, onlarla birlikte biz de Ankara'daki kapıları sonuna kadar açmaya, zorlamaya gayret ediyoruz ve oldukça güzel hizmetleri şimdiye kadar almış olan bir kent olarak iktidarımızın bu gücünden istifade etmiş oluyoruz. Yerel yönetimlerin başarılarından da istifade etmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza yürek dolusu sevgilerimi ifade ediyorum. Bugün de burada Ünye için yıllardır konuşulan organize sanayi bölgesi, ben ilk anından itibaren çok yakın takip eden birisiyim. Belli bir aşamaya geldi. Allah ömür verirse oranın faaliyete geçtiği. Selim 5000 dedi ama herhalde daha da fazla 7000 8000 insanı istihdam edebilecek bir organize sanayi bölgesi kapasitesinin olduğunu biliyoruz. İnşallah orada da fabrikalarımızın da çalıştığını görmek nasip olur. Bölge halkımızın ve Ünyeli gençlerimizin orada işlerini gördüğünü, iş bulduklarını görmek nasip olur. Aynı şekilde Ünye için önemli olan üniversitenin bir bölümünün burada açılması zaten var. Ama onun güzel bir kampüse kavuşturularak burada Ünye'nin adına yakışır bir üniversitenin olması da yıllardır hep konuştuğumuz bir hayaldi, hedefti. Onu da ümit ediyorum ki ciddi bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bu projeler için Ünye halkının da gerçekten işin içerisinde yer alması, Desteklemesi, teşvik etmesi, yeri geldiği zaman ne yapıyorsunuz, neredeyiz diye sormasını buradan tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir desteğiniz olursa, Ünye'de hali vakti yerinde olan arkadaşlarımızın özellikle kampüsün yapılması konusunda da ciddi destekleri olursa inşallah bu işlerin daha da hızlanacağını biliyoruz. Ayrıca bugün belediyemizin hizmet tesislerini de hizmete alıyoruz. Dolayısıyla güzel bir vesileyle buradayız. İnşallah bunların tamamlandığını, çok daha ileri noktalara gittiğimizi görmek nasip olur diyerek temenni ediyorum. Sevgili hemşerilerim, siyasetteki amacımız hakkın rızasını, halkın duasını kazanmaktır. Yapılan her bir iş bir taraftan milletimizin günlük hayata ilişkin hayatını kolaylaştıran işlerdir. Bir taraftan şehirlerimize vizyon katan işlerdir. Ama diğer taraftan da baktığımız zaman ülkemizin topyekün gelişmesini sağlayan bunlar önemli işlerdir. Sadece birkaç cümle içerisinde söylediğim, Ordu'daki 900 yataklı ilaveleriyle birlikte 1500 yatağa çıkabilecek kapasitesi var. Şehir hastanesinin yapılması, üniversitenin çevre yolunun yapılması, buradaki organize sanayi bölgesi, buradaki üniversite kampüsünün yapılması ve diğer bütün işlerin hepsi nihayetinde bir amaca hizmet ediyor. Bunları niye yapıyoruz? Bunları şunun için yapıyoruz. Türkiye yeniden güçlü büyük Türkiye olmak mecburiyetindedir. Yaşadığımız bu bölgede, bu coğrafyada Türkiye'nin gününü gün ederek vakit geçirmesi, büyük hedefleri olmadan ayakta durabilmesi mümkün değildir. Sadece şöylece bir yakın coğrafyamıza baktığımız zaman Doğu Akdeniz, dünyanın bütün ülkeleri orada. Kafkaslar, dünyanın bütün ülkeleri orada. Suriye, dünyanın bütün ülkeleri hemen hemen orada. Dünyanın yeniden yapılandığı, ticaret yollarının yeni baştan gözden geçirildiği, dünyada yeni güçlü ülkelerin büyük siyasal ve politik aktörler olarak ortaya çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Çin bir tarafta, Rusya bir tarafta, Avrupa Birliği Amerika ile ilişkisini yeniden düzenleyerek bir şekilde. Amerika Afganistan'dan çekiliyor, orada başka bir denklem kuruluyor. Velhasılı bütün bu coğrafyada Türkiye güçlü olarak ayakta durmak mecburiyetindedir. Tayyip Erdoğan'a sonsuz destek verdi, büyük bir destek verdi. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Ancak bu istikametin yürümesi için önümüzde 2023 seçimleri var. Ardından 2024 seçimleri var, yerel seçimleri var.
Her alanda güçlü büyük Türkiye idealini gerçekleştirmek, Türkiye'nin tam bağımsızlığı istikametinde yürüyüşünü kuvvetli bir şekilde sürdürmek için Ordulu hemşerilerimiz, 2023'e az kaldı. 2023'te de Recep Tayyip Erdoğan'ı inşallah Türkiye'nin yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçecek misiniz? Seçecek.